İsa, İsa. Oğlum uyan bak, kursa geç kaldın. Kalk bak, benim de saatim durmuş. Kursa geç kalıyorsun. Hadi oğlum.
Geç olsun. Güç olmasın anne, boş ver.
Allah, kalk bakayım, kime diyorum ben ya? Hadi uyan, hadi kalk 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 hadi. Hah. Hadi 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 kalk. Geldim, geldim. Ah, albayım günaydın. Hayırdır sabah sabah?
Çabuk İsa'yı çağır. Çabuk, çabuk, çabuk.
İsa, albay amcan seni çağırıyor. Gel oğlum.
Ne oluyor ya sabah sabah?
Müjdemi isterim.
Ne müjdesi ya?
Bak babam mektup yollamış.
Annenin senden başka kimsesi yok. Ona iyi bak. Sakın üzme. Derslerini de ihmal etme. Albay amcana saygılı davran. Çölün ortasında olduğumdan burada telefon çekmiyor. Diğer telefonlarda da çok kuyruk var. Hem mektup en güzeli oğlum. Keşke sesini de duysaydık değil mi anne?
E arayamıyormuş işte oğlum. Arayabileceği zaman arar.
E, tabii canım arar herhalde ya.
Şimdilik bu kadar. Herkese çok selam söyle. Kırık getirmezsen söz sana bilgisayar da alacağım canım oğlum. Gözlerinden öperim baban.
Hadi oğlum ya. Hala sallanıyorsun. Birinci dersi kaçırdın zaten. Bari ikiye yetiş hadi. Hadi. Hmm. Allah zihin açıklığı versin. Hadi bakalım. Alo Poyraz Bey.
Ümran Hanım buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Ne için?
Mektup. Mektup için. İsa o kadar çok sevindi ki anlatamam. Sağ olun.
Ne demek Ümran Hanım? Keşke söylediğimiz her yalan böyle olsa.
Allah sizden razı olsun.
Hepimizden.